Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars TikTok videolarını izliyoruz. Brawl Stars TikTok videolarını Larin'den izliyoruz. Şimdi geçelim. Aman.
Та-та-та.
Стреляй, убегаешь, смотришь, Грата.
Па-па-па. От меня. Мне в глаза. Та-та-та.
My heart went.
Vermeyeceğim ben, vermeyeceğim istemiyorum. Niye bu kadar korkuyorsun? Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim.
Neyse, ben böyle kan vermeyi çok seviyordum. İğne olmayı falan. Çok hoşuma gidiyordu ayrıca. Mesela çocukken falan. Herkes ağlaya ağlaya çıkıyor. Ben bir tedirginleniyorum. İğne batırıyor. Küçük hiçbir şey hissetmiyorum neredeyse yani.
Kan benim, damar benim, vermek istemiyorum, çocuk vermek istemiyorum.
Hangi aksesuar be? Uuu. U V V V U Y T V U Y T V.
Seni seviyorum
Yarımını abone olana haber çıkıyor.
Dilerim Allah'tan
Beğeni atana Leon çıkıyor. Başını yorum yapan da polit.
Кто-то крикнул: хоп, давай, давай, никто не поддержал, давайте еще, хоп,
Davay davay hop, davay davay.
Хоп, давай, давай.
Bu oyun daha kötü falan diye yapmıyorum yani. Ben bu oyunu beğeniyorum, geç. Yani. Mortis abi yargı.
Please don't go, please don't go. I love you so, I love you so. Please break my heart.
Edgar'ın ilk kostümü. Evet. Eren Bezi. Güzel. Fena değil aslında. La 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 la.
Кто-то крикнул: хоп, давай, давай, никто не поддержал, давайте еще, хоп, давай, давай, хоп,
Hop, davay davay.
Хоп, давай, давай.
Niye duvar sıkışıp ölmedi?
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Bu oyunu anlayanlar anladı. Abi bu müptezel deyince aklıma şey gelmesi normal mi? Sen bu dünyanın müptezel neydi ismi? Söyleyemedim işte, anladınız.
Boş yapma. Hayır. YBC benim girlfriend'im.
Cesaretin var
İşte geliyor özel harekat.
İşte geliyor
özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Çocuklar.
Diyarbakırlıymış adı
<laughs>
Byron.
Suçu.
Mortis'in sesi değişecek.
Mortis. Ringaravru.
Ben acımasız bir katilim.
Yegocuğum, bak sana bir tane daha kolye yaptım. Sen kaybediyor yaramaz.
Güzel olmamış, ben beğendim.
İstiyor. Eva şifreye bakma, çalarsın malarsın, sana güvenmiyorum. Arkadaşlar bu devirde babanıza bile güvenmeyeceksiniz, kusura bakmayın. Bana çok kazık attıkları için kimseye güvenim kalmadı.
Üzdü.
Dön bakalım bir şöyle. Beğendin mi kendini?
Çok beğendim.
Ben seni hiç beğenmedim.
Aga be.
Bekliyorlar yol altında onlar.
Çünkü çok bayıldım.
Oh. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Gelebilecek en ilginç şeylerden biri arkadaşlar voice chat, yani sesli chat'in olması. Mesela burada Max konuşuyor görmüş olduğunuz gibi. Gelse ne olur bilmiyorum. Belki küfürleşme artar, belki daha kötü bir şey olur bilmiyorum ama bilmiyorum yani. Güzel kullanılırsa gayet iyi olurdu.
Oyunda bu eklenir.
Topu salsana lan.
Mükemmel.
Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Ben Amerika President'ıyım. Yok. Aa. Aa, bunları nereden alıyorsunuz? Ben de alayım. Arkadaşlar bunları nereden alacağım bilenler bir yoruma yazabilir mi? Çok <laughs> alacağım ben bunları da. Ben de.
Arkadaşlar cennet fonuna sataştım. Beni palayla kovalamaya başladı. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Lan oğlum sen kimsin?
Yok. Muhtemelen ne yapayım diyor orada.
Gelin mi lan?
Gel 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 sen
Geldim, şimdi ne yapacağız?
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Ne? Ne?
Vallahi evlenemem seninle, vallahi evlenemem.
Ne demek? Koydum.
Ben bir yalan Portakalı soydum, başucuma koydum.
uydurdum.
Ben bir yalan
uydurdum.
Bella Boltan. Nepo B. Amber de la Vega. <laughs> Salon 8 bit.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak, sola yasak. Ama diklemesini poloya yapıştıracağım. Polo!
Primo bana yanındakinin gerçek dostun olduğunu kanıtla.
Aga
Yo.
Üzülme böyle. Ben seni seviyorum.
Lan varız la.
Hadi. Kanka.
Spirit mame me monko. Spirit mame me monko. Spirit mame me monko.
Evet, ne yapayım dedi, duydunuz. Finish.
Finish him.
Finish him.
Aşağılık bu yani kot pantolon tişörtle geliyordun lan. Bu halin ne? Yok kız, fazla bir şey yapmadım. Gündelik halimle geldim. Sen de güzel olmuştun.
Baba Pro Base. Ne yapayım ki Base? <laughs> 22 canlı.
Hey, you broke my guitar!
Hey, gitarım.
If only I could feel pain.
This is too much.
Bu çok fazla.
That stings.
Bu acıttı. Ha, kimse vuramıyor sıcı.
Larry, what the hell are you doing?
Larry!
Larry, you can't just... Oh.
Larry! Oh, are you all right? How did...
Larry!
<laughs> Ya bunu küçükken izlemeye yoktur ya. Ben bir kere bayağı izledim ya bunu.
Ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun. Geç.
Yanına ulti sesi gelecek. Bakın.
Anne ne yapıyorsunuz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun?
Derisini mi yüzüyorsun?
Еще раз надо мной засмеешься, получишь. Ясно? Ясно? В следующий раз я даже не улыбнусь.
Buraya.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, toptan aldım. Güzel. Aykut?
Примо или Биби? Мистер Пи или Гейл? Тара или Фрэнк? Дэрил или Барли?
Evet, Daryl. Mükemmel.
Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Hayır. Öğretmen yokken kızlar. Erkekleri düşündüm bir anda. Öğretmen yokken erkekler. Ya Allah! Bismillah! Allah! Tahtayı kırdın! Lan okulu yıktınız. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atıp yorum atıp kanalıma abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.